Hello, ben Mrs. Yıldız. Bugünkü konumuz Demonstrative Pronouns. Peki ne demek demonstrative pronouns? Ne ola ki? Hızlıca kalemimi alayım. Demonstrative pronouns yani tam çevirdiğimizde işaret zamirleri. Ne bu işaret zamirleri? This, that, these, those. Şimdi demonstrative pronouns dediğimizde genellikle böyle konuların isimlerinde şey oluyor. Böyle ney bu acaba? Ne? Demonstrative pronouns. What is it? Gibi oluyor. Sonra konunun içeriğini görünce işte this, that, these, those olduğunu görünce diyorsunuz ki he bu muymuş oluyoruz. Bu da onlardan bir konu zaten. Çok basit, çok anlaşılır, güzel, kısa bir konu. Hızlıca başlayalım. İlk olarak this kelimesiyle başlayacağız. This tam çevirdiğimizde bu anlamına geliyor ve ne için kullanıyoruz? Yakındaki bir nesneyi gösterirken, yakındaki bir nesne için ya da diğerlerinde olduğu gibi konuşma içerisinde bir konu belirtmek için kullanıyoruz. Bizim için önemli olan kısım belirttiğimiz nesnenin yakında olması. This is my book. Bu benim kitabım. Kitaplar bize yakın bir yerde, diyorum ki this is my book. Bu benim kitabım. Ya da this is our home. Bu bizim yuvamız, bizim evimiz. Biliyorsunuz ki konu içine konu anlatmaya bayılırım. Konu değil ama şöyle bir parantez açayım. Home, house. İkisinin farkı ne? İkisi de ev anlamına geliyor. Eğer bahsettiğimiz ev kolonları, duvarları, boruları olan o fiziksel building yani bina olarak evden bahsediyorsak house, yani dediğimiz şey eğer building ise house diyoruz. Ama kastettiğimiz şey içinde ailemizin yaşadığı yuva anlamına gelen yeri kastediyorsak, yani bir family ya da bizim ya da ailemizin yaşadığı yeri bahsediyorsak o zaman diyoruz ki home. This is our home. Bu bizim evimiz diyoruz. Now try this. Şimdi bunu dene diyoruz. This derken konuşmadaki konumunu belirtmek için kullanıyoruz. Bu arada bu cümle bir imperatif cümle. İmperatif konusunu da anlattım. Buraya bir yere bırakıyorum. İmperatif konusunda kanalımdan izleyebilirsiniz. Devam edelim. This is a good guide. Bu iyi bir rehber. Ya da this rocket is mine. Bu roket benimki, bana ait. This is a laptop. Bu bir laptop, bu bir dizüstü bilgisayar. Ya da this is a new bicycle. Bu yeni bir bisiklet. I love this watch. Bu filmi severim. Bu film, this watch. Ya da I like this. Bunu sevdim, bunu severim.
This is a lovely evening. Bu güzel bir akşam, hoş bir akşam derken bu şekilde kullanıyoruz this kelimesini. Now we have that. That kelimesiyle yolumuza devam ediyoruz. That tam çevirdiğimizde şu şeklinde çevirebiliriz. Şu şeklinde çevirmemizin sebebi de kastettiğimiz nesnenin, objenin daha uzak olması. Yani this ile that arasındaki temel fark bu. This diyorsak kastettiğimiz şey yakın, that diyorsak kastettiğimiz şey uzak. Peki Mrs. Yıldız, ben konuşma sırasında ikisi arasındaki farkı unuttum. This yerine that kullandım, that yerine this kullandım, fark eder mi? Çok bir problem yok. Hatta neredeyse hiç problem yok. Çok da fark etmez. Ama yine de aralarındaki farkın yakın uzak olduğunu bilirsek tabii ki bizim için iyi olur. Ne dedik? Daha uzak bir şey ifade ederken that kullanıyoruz. Yine konuşma içerisinde belirli bir konu ifade etmek için kullanılıyor. Örneğe bakalım. Look at that building. Yanında bir arkadaşım var, biri var. Uzakta da bir bina var. Diyorum ki look at that building. Şu binaya bak diyorum. Bu şekilde uzağı belirtmek için kullanabiliriz. I love that girl. Yine uzakta bir kız var. Diyor ki I love that girl. Şu kızı sevdim, şu kızı severim. Ya da take that to upstairs please. Mesela uzakta eşyalar var. Yanımda da birkaç kişi var. Arkadaşım var. Diyorum ki take that to upstairs please. Şunları üst kata götür lütfen. Take that. Şunu pardon. Şunu üst kata götür lütfen. Ya da that boy looks like Messi. Sokakta yürüyorum. Gördüm uzakta. Diyorum ki that boy looks like Messi. Şu çocuk Messi'ye benziyor. Messi gibi görünüyor şeklinde kullanabiliriz. That pizza was delicious. That pizza. Şu pizza çok lezzetliydi derken kullanabiliyoruz. Burada konuşma sırasında kastettiğimiz bir pizza ya da uzakta gösterdiğimiz bir şey olabilir. That isn't my favorite type of tea. Şu yine gösteriyoruz. Şu benim sevdiğim tipte bir çay değil. Benim tarzım değil. Benim sevdiğim şey değil şeklinde kullanabiliriz. Devam edelim. That door leads to the bedroom. Şu kapı nereye açılıyor? Yatak odasına açılıyor. Ya da that dog is hers. Şu köpek onun, ona ait. That is a great job. Şu ya da şu iş harika bir iş. What is that? Şu nedir şeklinde kullanabiliriz. Dediğim gibi uzağı belirtmek için kullanıyoruz ya da konuşma sırasında olan bir şeyi belirtmek için kullanıyoruz.
Let's continue with these. Neye geldik? These yani bunlar. These bizim için artık çoğul oluyor ve neyin çoğulu? This. This bizim için this neydi? Yakındı. Bu sefer yakında ama artık tekil değil, çoğulu ifade ediyorum. Yani these are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım. Yakında bir grup var. Diyorum ki bunlar benim arkadaşlarım. Örneklerine bakalım. These are my friends dedik. Bunlar benim arkadaşlarım. These chocolates are delicious. Bu çikolatalar lezzetli. Ya da give these to her. Bunu ona ver. Bunları ona ver şeklinde kullanıyoruz. These are for you. Bunlar senin için. Böyle elimde hediyeler var. Geldim diyor ki these are for you. Bunlar senin için. These waiters are very friendly. Bu garsonlar, bunlar nasılmış? Çok arkadaş canlısı. These are really tall buildings. Gördüğüm yanımda böyle bir sürü bina var. Diyorum ki these are really tall buildings. Bunlar gerçekten çok uzun binalar diyorum. Bu şekilde kullanıyoruz these kalıbını. Son olarak geldik those. Şunlar. Yani neyin çoğulu artık öğrendik? That. That uzaktaki bir şey için söylüyorduk ama tekil kullanıyorduk. Bu sefer de uzaktaki bir grup için yani çoğul olarak kullanıyoruz. I love those shoes. Uzakta bir ayakkabı var. Diyorum ki I like those shoes. Şu ayakkabılara bayılıyorum diyorum. Ya da those flowers are beautiful. Şu çiçekler güzel. Those konuşamadı. Öğretmen konuşamadı. Those are my shoes. Şunlar benim ayakkabılarım. Those trees are beautiful. Şu ağaçlar güzel. Those boys play basketball on the middle school team. Ne diyor? Those boys, çocuklar basketbol takımında oynuyor. Nerede? Hangi basketbol takımında? Ortaokul takımında basketbol oynuyorlar. Kim? Şu çocuklar. Ya da those little dogs were so sweet. Şu küçük köpekler çok tatlıydı. Şu köpekler. Ya da those are yours. Uzakta mesela bir sürü defter var. Diyorum ki those are yours. Şunlar sana ait, senin. Those are very expensive cars. Böyle uzakta bir galerinin önünden geçiyoruz. Yani önden geçiyoruz ama uzakta görebiliyoruz. Diyorum ki those are very expensive cars. Şunlar çok pahalı arabalar. Ya da those paintings are beautiful. Şu resimler çok güzel. Ya da those muffins are delicious. Şunlar, şu muffinler çok lezzetli şeklinde kullanıyoruz. Bu şekilde those kullanımı. Hızlı bir özet geçeyim. This diyorsak tekil ve yakındaki bir nesne.
That diyorsak tekil ve uzaktaki bir nesne, these diyorsak çoğul ve yakın bir nesne, those diyorsak çoğul ve uzak bir nesne için kullanıyoruz. Demonstrative pronouns da bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye guys diyorum. See you.